Gebelik sırasında tespit edilen diş hastalıkları, çürük, apse vesaire durumlar illaki hemen tedavi edilmelidir. Çünkü bunlar birer enfeksiyon kaynağıdır. Düşük ve erken doğum gibi sonuçlara dahi götürebilirler. Gebelik sırasında diş tedavisinin yapılması bizim açımızdan da bir doğum uzmanı açısından da ivedilikle gereklidir. Hamilelik sırasında ayrıca hormonal dengelerin değişmesi, asit baz dengesinin değişmesi sebebiyle bazı gebelerde sıkça diş eti kanamaları görülebilir. Buna gebelik gingivitisi ya da diş eti iltihabı denebilir. Bu durum basit bir iltihabi durumdur. Sadece antiseptik, yani ağız içi dezenfeksiyona dikkat edilmesi yoluyla tedavi edilebilir. Basitçe söylemek gerekirse günde 2 kez diş fırçalamak, antiseptik gargaraları kullanmak yeterlidir.